Kıymetli akademisyenler, araştırmacılar ve sevgili öğrenciler. Bugün Zotero derslerine başlıyoruz. İlk dersimizde Zotero programının genel bir tanıtımını yapacağız. Zotero nedir, ne işe yarar, kimlere faydası, ne tür faydası olur şeklinde kısa bir giriş yapacağız. Daha sonra Zotero programının yüklemesini göreceğiz. Zotero programının yüklemesi tamamlandıktan sonra Zotero arayüzünü kısaca tanıyacağız ve bugünkü dersimizin son kısmında İSNAD şablonunun nasıl yüklendiğini ve ayarlarının nasıl yapıldığını görmeye çalışacağız. Sevgili araştırmacılar, Zotero ilmi araştırma süresince otomatik olarak dipnot ve kaynakça verebileceğimiz bir kaynak yönetimi aracı. Önemli bir program, ücretsiz bir program. Peki kimlere ne şekilde fayda sağlar bu program? Özellikle Word'de tez, makale, bildiri ve kitap yazarken kolay, düzenli ve yanlışsız dipnotlar ve otomatik kaynakçalar eklemek istiyorsanız, internette dolaşırken gördüğünüz bir sayfayı tek tuşla arzu ettiğiniz bir başlık altına kaydetmek istiyorsanız, bilgi fişlerinizi ve verilerinizi düzenli bir program yardımıyla elektronik ortamda tutmak, kendi kütüphanenizi elektronik olarak Zotero üzerinde tutmak istiyorsanız, özellikle de yüksek lisans ve doktora aşamasında ya da makale ve kitap yazıyorsanız bu program sizin için çok önemli. Ayrıca son bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Bir dergiye gönderdiğiniz makale reddedildiğinde başka bir dergiye göndermek için günlerce çalışmak çok zor geliyorsa mutlaka Zotero ile tanışmalısınız. Unutmayınız, Zotero'ya harcayacağınız vakitten çok daha fazlası size vakit olarak geri dönmüş olacak, kolaylık olarak geri dönmüş olacak. Peki niçin Zotero? Zotero programının güçlü yanları nelerdir? Kısaca bunlardan da bahsederek yüklemesine geçmek istiyorum. Ücretsiz ve açık kodlu, açık kaynak kodlu bir program oluşu, arayüzü olarak çok basit, sade, kullanıcı dostu bir program oluşu, kolay kullanılır ve sürükle bırak teknolojisini kullanması, bütün veri ve üst verileri webden kolay bir şekilde aktarabilmesi ki ileriki derslerde bunları detaylı bir şekilde sizlere aktaracağız. Web kaynaklarıyla kütüphane katalogları, Google araçları, wikiler, görüntüler, YouTube videoları, bütün bunlarla iyi çalışabilmesi, diğer programlar gibi bibliografik verilerin aktarımının karışık olmaması, internetteki verileri kolay bir şekilde aktarabilmesi, Ayrıca grup çalışmasına dayalı bir özelliğinin olması, yani kolay bir işbirliği sağlayabilmesi ve son olarak da kaynak gösterme biçim dosyaları açısından çok zengin oluşu, ki bunu da detaylı bir şekilde göstereceğiz. Zotero'yu önemli kılan nedenlerden birkaçı. Şimdi e, Zotero programının nasıl yüklendiğini görelim. Zotero nokta org sitesine girdiğimizde burada download dediğimiz e, iki bölüm çıkacak. Birisi şu sol tarafta e, Zotero beş sıfır for Windows dediğimiz şey. Bunu in-, insin bu şekilde. Bunun inmesi tamamlandı. Kurması çok basit. Ben önceden kurmuştum zaten. Bu şekilde üstünü tıkladığımızda anında açılıyor dosyalar ve next next diyerek basit bir şekilde programı kuruyoruz. Onun için bunu sonuna kadar götürmeye de çok gerek yok. Programın kuruluşu çok basit. Burada önemli bir bölümü e, aktarmak istiyorum. Install Chrome Connector denilen bir bölüm var. Bunu mutlaka kurmanız gerekiyor programı kurduktan sonra. Bu e, browser'a bir eklenti kuruyor. Chrome'a ekle dediğimizde şuraya bir eklenti getiriyor. Save to Zotero. Bunun bize faydası ne oluyor onu söyleyelim. Faydası şu: otomatik olarak internet sitelerinden kitap künyelerini, makale künyelerini D O I numarasıyla, I S B N numarasıyla otomatik olarak tanıması ve bizim Zotero programına yüklememizi sağlıyor. Onun için bu bizim açımızdan önemli bir bölüm. Connector'ı mutlaka kurmamız gerekiyor. Şimdi e, İSNAD e, ara, e, Zotero arayüzünü kısaca tanıyalım. İsnad'a sonra geçelim. Zotero arayüzüne geldiğimizde şu şekilde kurulduğunda sadece burada kitaplığım sol tarafta içi boş vaziyette geliyor. Bu taraflar yine boş olarak görünüyor. Bunları kısaca tanımaya çalışalım. Dosya dediğimiz yerde eserler kısmı yer alıyor. Burada kitap künyesini oluştururken, makale künyesini oluştururken ne tür kaynakları kullandığımızı buradan görüyoruz. El yazması, harita, kitap, kitap bölümü, e-posta vesaire, bunlar alt alta sıralanıyor. Elinizdeki kaynağı bunlardan birine uygun şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Bu ayrıca dış tarafta böyle yuvarlak içerisinde artı yeşil şeklinde de yer alıyor. Manuel olarak yükleme yaptığımızda buralardan istifade etmemiz gerekiyor. Düzenle bölümüne gelince burada bir de yeni dermeyi söyleyelim. Dosya bölümünden yeni derme dediğimizde buraya deneme yazalım mesela.
Deneme Zotero dediğimizde şurada yeni dermemiz, klasör de diyebiliriz buna, yer almış oluyor. Ayrıca içinde bulunduğumuz bir dermede ya da kitaplıkta sağ tıklayarak da yeni derme oluşturmamız mümkün. Bu şekilde yeni bir derme oluşturmak mümkün. Düzenle bölümünde tercihler bizim için çok önemli. Tercihler kısmını çok güzel bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Burada eşitle dediğimiz bir kısım var. Eşitlede zotero nokta org sitesine girerek bir e-mail ile üye olursak eğer hesabımızı eşitlememiz mümkün oluyor. Üye olmak zorunda değiliz. Üyesiz olarak da Zotero'yu kullanabiliriz ama üye olduğumuzda çok daha faydalı şeyler yapmamız mümkün. Hesabı ilişkilendirmek ne demek? Hesabı ilişkilendirdiğimiz zaman burada eşitle dediğimizde OK deyip tıkladığımızda bu sağ tarafta görülen Zotero nokta org yuvarlak bir şekilde dönmeye başlar ve kitapları hafızaya kaydeder. Bunun ne faydası var? Bunun şöyle bir faydası var. Mesela bir bilgisayarımız fakültede, bir bilgisayarımız iş yerinde veya evde ise o bilgisayarı eve götürmemize gerek kalmaz. Evdeki bilgisayarda eşitlediğimizde bu şekilde bütün kitap kaynakları Zotero'ya otomatik olarak internet üzerinden gelmiş olur. Buradaki tercihler kısmındaki eşitleme bu anlamda önemli. Burada dışarı aktar kısmı da çok önemli. E, niçin? Çünkü varsayılan atıf sistemimizi, dipnot atıf stil sistemimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Hangisinin varsayılan olarak her Word'e gittiğimizde gelmesini istiyorsak onu burada seçip kaydettiğimizde otomatik olarak gelmesini sağlayabiliyoruz. Gönderme yap kısmında iki önemli başlığımız var. Biri stiller, biri de sözcük işlemcileri. Bunları kısaca sizlere aktarmaya çalışayım. Stiller bölümü A P A, Chicago ve benzeri binlerce stili içeriyor. Programla beraber on on beş tanesi bunun geliyor. İSNAD da bunlardan biri. İsnadın nasıl indirileceğini, kurulacağını biraz sonra sizlere aktaracağım. Sözcük işlemcilerine gelince burada Microsoft Word eklentisini kur dediğimizde e, Zotero'yu Word'e kurmuş oluyor. Çoğu zaman bu kuruluma gerek kalmadan Zotero'yu kurduğumuzda Word'ümüzün sürümüyle alakalı olmak üzere bunun otomatik olarak da kurulduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde eklentiyi e, kurmayı da göstermiş olalım Word'le uyumlu çalışabilmemiz için.
Gelişmiş kısmında da özel U R L'ler, çözücü aramalar var. Burada çok fazla işimiz yok. Bunlar e, kısa yollar vesaire. Programı kullanmak için e, yeni eser oluşturmada N harfini, yeni not oluşturmada O harfini otomatik olarak kısa yol atamış. Bu kısa yolları sizin de değiştirmeniz mümkün. Şimdi esasen bizim için e, önem arz eden İSNAD atıf sistemini kullanmayı göstermek istiyorum. İsnat nokta, isnat sistemi nokta org sitesinde İSNAD atıf sistemi var bildiğiniz üzere. E, Kısaca bilgi verecek olursak İSNAD e, sosyal ve beşeri bilimler alanında hazırlanan yayınlarda kullanılmak üzere Türkiye merkezli olarak geliştirilen Open Access dediğimiz ücretsiz olarak erişilebilen akademik yazım ve kaynak gösterme sistemidir. Bu önemli, önemli, çok önemli. Çünkü Chicago ve A P A dünya çapında çok meşhur olan bu atıf sistemlerinin tam metinleri ücretli olmasına rağmen İSNAD ise ücretsiz olarak sunulmaktadır. O açıdan özellikle ilahiyat alanında, diğer alanlarda da tabii ki kullanılabilir. İlahiyat alanında çok önem arz eden bir atıf sistemi. Peki bu atıf sistemini nasıl kullanacağız? Bunun iki yolunu sizlere söyleyebilirim. Biri siteye girdiğimizde şablonları indir dediğimizde EndNote, Zotero ve diğer sistemler için burada şablonları indirebileceğimizi e, söylemek isterim. Zotero ve Mendeley şablonu dediğimizde bunu buraya tıklayıp masa üstüne veya herhangi bir yere kaydettikten sonra e, sağ tıklayarak önce onu klasöre çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde e, klasöre çıkardıktan sonra burada beş tane dosya görüyorsunuz ki bir iki gün önce bunlar güncellendi. Şu anda sitede güncel halini görüyorsunuz. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Burada dipnotlu isnat formülünü görüyorsunuz. C S L e, formatında bu. E, bir de isnat metin içi görüyorsunuz. Bunların ikisini de kurabilirsiniz. Bir de İSNAD e, edisyon hazırlanırken, ikinci edisyon hazırlanırken yüz altmış dört eserden istifade edildi. Örnekler gösterilirken bu eserler orada örnek olarak kullanıldı. Bunu da tıklamak suretiyle yüz altmış dört eseri Zotero'ya otomatik olarak aktarıp oradan eserlerin nasıl kaynakça, nasıl dipnot, ilk geçtiği yerde nasıl, ikinci geçtiği yerde nasıl verildiğini de e, görmeniz mümkün. Bir de burada İki tane P D F dosyası bulunuyor. İSNAD Zotero dipnotlu dosya, bir de metin içi dosya şeklinde bunları da indirerek bunlardan istifade edebilirsiniz bu iki dosyadan da. Şimdi ben bu dosyaları indireceğim, şu üç dosyayı, ama indirmeden önce, Zotero'ya kurmadan önce Zotero üzerinden bu kurulumun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Düzenle kısmından tercihlere geliyoruz. Tercihler kısmında e, şurada İSNAD sistemini varsayılan olarak ayarlayabileceğimiz bir bölüm var. Bir de ayrıca e, ek stilleri indirebileceğimiz gönderme yap dediğimiz kısım var. Eğer İSNAD e, bizde mevcut değilse ya Zotero e, sitesinden indireceğiz ki bu ek stilleri indir diye tıkladığımızda gördüğünüz gibi Zotero sitesine bizi yönlendirdi. Burada e, dokuz binin üzerinde dokuz bin yedi yüz otuz üç tane atıf stili bulunmaktadır. Bu atıf stillerini üzerine geldiğinizde herhangi bir atıf stilinin size uygun olup olmadığını bu şekilde görebilirsiniz. Bunları da indirebilirsiniz, sizin işinize uygun olabileni. Ayrıca İSNAD dediğimizde burada üç tane atıf sistemi, İSNAD atıf sistemi olduğunu görüyoruz. Birincisi birinci edisyon sistemi, bir diğeri ikinci dipnotlu ve ikincisinin metin içi sistemi bulunmaktadır. Bunun üzerine tıkladığımızda e, otomatik olarak şuraya İSNAD dipnotlu atıf sisteminin Zotero'nun e, tercihleri bölümüne geldiğini görüyoruz. Bir de az önce bahsettiğimiz şekilde isnat sistemi nokta org sitesinden indirdiğimiz ve sürekli ihtiyaç hasıl oldukça güncellenen e, dipnotlu ve metin içi sistemi nasıl yüklediğimizi göstermek istiyorum. Üzerine tıkladığımızda geçerli İSNAD Atıf Sistemi ikinci edisyon dipnotlu stili Zotero Mendeley İSNAD dipnotlu C S L'den İSNAD Atıf Sistemi ikinci edisyon dipnotlu ile güncellensin mi diyor. Kur dediğimizde otomatik olarak bu kurulmuş oluyor. Diğerini de o şekilde yaparak kurmamız mümkün ve son olarak da İSNAD ikinci edisyon eserleri sistemimize nasıl kuracağız? Bunları çalışmalarınızda eğer bu kitapları kaynak göstermek isterseniz ayrıca otomatik olarak size bunlar da gelmiş olur. Onları da kullanabilirsiniz. Örnek olarak da bu P D F dosyalarından yararlanarak kullanabilirsiniz.
Burada üstünü tıkladığımızda İSNAD ikinci edisyon eserler R D F dosyasını içeri aktarmak istiyor musunuz? Bu yeni dermeye aktarı tıklı tutalım ki bizim önceki kitaplarımızla klasörlerimizle karışmasın. OK dediğimizde gördüğünüz gibi İSNAD ikinci edisyon eserler diye kendisi bir derme açtı buraya. O dermenin içerisine İSNAD e, ikinci edisyon eserleri aktarılıyor şu anda gördüğünüz üzere. Aktarma tamamlandıktan sonra biz de bugünkü dersimizi sonlandırmış olacağız. Ayrıca e, bu programın nasıl kullanıldığını, Word'de nasıl e, kaynakların verildiğini, dipnotların verildiğini ve isnadın orada nasıl kullanıldığını daha sonraki derslerimizde detaylı bir şekilde aktaracağız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yüz altmış dört çalışma, mesela El Müsned Ahmet bin Hanbel'in İsnad diye bir e, sözlük girdisinin nasıl olduğu, Ali Mustafa Efendi ansiklopedi makalesinin nasıl olduğu, felsefe başlıklı bir ansiklopedi makalesinin nasıl olduğu, el yazması bir kitabın nasıl verildiği, bir tez de gösterelim, bir tezin de nasıl olduğu burada görülüyor. Bunları daha sonraki derslerimizde sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Bugünlük bu birinci dersi bitiriyorum. İkinci derste görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.